Arkadaşlar, Carlotta kostümü geldi ve yaklaşık 3 saattir Carlotta'yı kasmaya çalışıyorum. Kostümü almadan önce bir karakteri biraz kasalım, en azından oynanabilir olsun falan diye uğraştım. Çok fazla Wuthering Waves oynamıyordum biliyorsunuz.
I alone will decide whether it's.
O yüzden biraz bir uğraştık yani. 3 saattir onunla uğraşıyoruz. Evet, kostümümüz bu. Şöyle göstereyim. Kendi hali bu. Bence kendi hali tasarımı daha iyi bu arada ama meme olsun diye kostümü de alacağız. 300 indirim var. Bende 2560 var şu anda. Normalde 1980'e falan satılıyor ama 300 indirimle birlikte 1680'e alabiliyorsunuz. Derken purchase diyorum ve let's go. Okey, aldık. Wear diyoruz arkadaşlar. Ve artık kostümlü bir Carlotta'ya sahibiz. Oley! Kostüme baktığımız zaman bu şekil bir kostüm yani. Şöyle yürüme şeyine bakarsanız arkadaşlar. Bu şekil bir kostüm. İsterseniz bir oynanış olarak da bir deneme yapalım. Yani çok fazla kasmadım bu arada karakteri. Yani dediğim gibi olduğu kadar hala daha kasıyoruz zaten. Bence iyi hasar vuruyor. İyi hasar vurmuyor da en azından toplanabilir kadar hasar vuruyor yani. O yüzden problem yok. Deneyelim bakalım.
Keep up.
Önce bir şunların ultisini falan atayım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama buff muff veriyor herhalde.
Leave it to me.
Support sonuçta.
Glory demands more.
Ultiyi çaktım chat. Ulti attıktan sonra deli hasar vuruyor bu arada bu karakter. Böyle bir özelliği var. Evet.
Masterpiece complete.
Güzel vuruyor bu arada ya, ben beğendim. Zaten sanırım oyunun en güçlü karakterlerinden birisiymiş. Doğrudur. Öyledir muhtemelen. Bence gayet. Evet, yayını sadece bunun için açmıştım. Bu kostümü alacağız diye. Ama bundan sonra Wuthering Waves'i oynarız yani, şey falan yaparım, onu söyleyeyim. Karakteri falan kasmaya çalışırız. Ben bu Carlotta'yı oyunun en iyi Charlotta'sı yapacağım. Charlotta'ydı değil mi bu karakterin adı? Yanlış söylemeyeyim şimdi, habire yanlış söylüyorum.
I alone will decide.
Aynen, Carlotta. Ben bu Charlotta'yı oyunun en iyi Charlotta'sı yapacağım abi. Bundan sonra en azından böyle her yayın bir saat Wuthering Waves oynarız, bak onu söyleyeyim. Şu an beni sardı Wuthering Waves, onu söyleyeyim. Abi ben onu söyleyeyim de çok söyledim, neyse. Arkadaşlar, yayınlara da gelmek isterseniz yorumlarda yayınlar var. Oradan işte yayınlara siz de gelebilirsiniz. Hadi görüşürüz, hoşçakalın. Ben yayına devam ediyorum. Öyle göstereyim diye yani bunu. Arkadaşlar, bu arada animasyonu da farklıymış. Bunu da video sonradan eklemişimdir muhtemelen. Böyle bir animasyonu var. Haberiniz olsun ya, bunu bilmiyordum. Farklı bir animasyon da eklemişler. Öyle.